Oğlum, şükürler olsun sana kavuşturana. Hoş geldin.
Hoş gördük hala.
Senin için bir kere öldü dediler. Biz bin kere öldük Orucum. Şükür sağ salim karşımızdasın.
Sana Midilli kuşatmasını yaracağız diye söz verdik ağam. Öbür tarafta iki elin yakamızda olsun istemem.
Hoş geldin Oruç Reis.
Hoş gördük Derviş Baba.
Hoş geldin ağam.
Hoş gördük.
Emanetini alasın yiğidim.
Son nefes verilmeden düşmek yok bize. Kılıcın keskin, gazan mübarek olsun oğlum.
Küçükken de böyleydin sen. Yaran veren eksik olmazdı. Hep kendin sağaltırdın. Bunca yaranın seni devirmemesine şaşmamalı.
Manevi şifayı atam verdi. Lakin bu sefer yarayı sağaltan ben değildim. Eskiden düşman olan, sonradan dost olan bir el uzandı bize.
Antoine.
Bugüne dek çözümün kılıçlarda olduğunu sandık. Ama bir söz yetermiş bin kılıcın yapamadığını yapmaya.
Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı. Söz ola zehirli aşı, yağ ile bal ede bir söz.
Biz yalnızca kelam ederiz. Asıl maharet sendeymiş ki, sözün hikmeti yüreğine değdi. Zehirli aşı yağ ile bal eylemişsin. Hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin.
Kardeşimin canını kurtarıp dostluk elini uzattın. Benim de sana düşmanlığım bitmiştir.
Oruç ağamın döndüğünü dost da öğrendi, düşman da. Artık geriye tek bir şey kaldı.
Gayrı Midilli'deki kuşatmayı yarmak kalmıştır geriye. Yarın büyük gündür. Yarın cenk günüdür. Ama evvela İskenderiye'de göreceğimiz, kapatacağımız hesaplar vardır.